Arkadaşlar burası Hıtta Kapısı. Şu gördüğünüz karşıdaki bu medresenin adı Evadiye Medresesi. Emir Evadiye Medresesi. Bu kim arkadaşlar? Bu Selahaddin Eyyubi'nin torununun yaptırdığı bir kapı. Ve şu gördüğünüz medreseyi o yaptırıyor arkadaşlar. Ve mezarı da şu gördüğünüz pencerenin içerisinde ama kapalı gözükmüyor. Çünkü Araplar buradan duvar örmüş arkadaşlar. İsrail askerleri de buradan duvar örmüş. Ki askerler herhalde akşama kadar nöbette tutarken kabir mi göreceğiz diye herhalde onun için kapattırdılar ve burada bilmeyen kişi burada mezar olduğunu bilmez arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi'nin torunu işte burada duruyor arkadaşlar. Ve bu medreseyi de o yaptırıyor arkadaşlar. Biraz ileri gidiyoruz. Bu da Faysal Kapısı arkadaşlar. Kral Faysal'ın kapısı. Bu kapıyı da arkadaşlar bir Memlüklü valisi yaptırıyor. Emir Evadar isminde birisi yaptırıyor. Evet, burayı da Emir Evadar yaptırıyor arkadaşlar. Ama buraya bu güzel şaheseri yaptırıyor Emir Evadar, Memlüklü valisi. Kral Faysal Ürdün'den buraya geliyor arkadaşlar. Kardeşi Abdullah'ı ziyarete geliyor ve bu kapıdan geçiyor. Ve hayatında bir kez bu kapıdan geçiyor. Ve buranın adını Kral Faysal Kapısı veriyorlar arkadaşlar. Düşünün ne acı yani, şu kadar güzelim bir şaheseri yaptırıp da onun ismini vermiyorlar. Buraya Kral Faysal'ın hainin ismini veriyorlar arkadaşlar. Evet. 1917'de İngilizlerle işbirliği yapan Hüseyin Şerif'in oğlu aynı hainliğini devam ettiriyor arkadaşlar. Evet. Buralar hep medrese arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi. Tabi burada her bölmelerin ayrı bir isimleri var. İşte dediğim gibi burası Emir Evadar Medresesi. Burası başka bir medrese. İleri doğru başka bir medrese. Evet. King Faysal. Kral Faysal kapısı arkadaşlar.
Şimdi bu videoyla birlikte bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Önceki geldiğimde burayı açık bulamamıştım. Süleyman'ın tahtı. Evet, bugün açık. Hafta içi açık oluyor zaten oralar. Biz de genelde cuma cumartesi tatil olduğu için gelemiyoruz buraya. Evet. İşte Süleyman'ın tahtı arkadaşlar. Burada ne vardı? Babilliler burayı fethettiğinde, Kudüs'ü yerle bir ettiğinde buradaki muallak kayasından bir parça kesmişlerdi ve Babil'e götürmüşlerdi. Muallak taşından kestikleri kayayı Babil'e götürdüler. Persler de Babillileri kuşatınca Yahudilere izin verdi ve tekrar memleketlerinize dönün dedi. Ve o taşı geri getirdiler. İşte muallak kayasından kestikleri taşın.
مليان اعطيتك اياه.
Selamünaleyküm.
عليكم السلام، يعطيك العافية.
Türkiye.
بس وين بدك تنشره في الصحف؟
No, no Arabi, no Arabi.
No عربي.
Evet, bir şey anlattı ama biz tabii şeyimize bakalım, videomuza bakalım. Evet, işte arkadaşlar bu taş muallak kayasından kesilip Babil'e gidip tekrar geri gelen taş arkadaşlar. Yahudiler bu taşı muallak kayasından koparttıkları yere koymuyorlar da getiriyorlar. Süleyman bizim kralımız diyorlar. Biz bunu Süleyman'ın tahtına koyacağız diyorlar. Ve o kayayı getiriyorlar, buraya koyuyorlar arkadaşlar. İşte görüyorsunuz üçgen şeklinde, biçiminde bir taş.
وناولتك اياه تحطي مع
Bu kaya muallak kayasından kopartılmış taş arkadaşlar. Peygamber Efendimizin miraca çıktığı taşın bir parçası bu. Selamünaleyküm.
مع السلامة.
Evet, burayı da göstermiş olduk. Mescid-i Aksa'nın avlusunu görüyorsunuz arkadaşlar. Cıvıl cıvıl. Evet, bu da bu kadar arkadaşlar.